Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İspanya Kral Kupası yarı final eşleşmelerinde Mallorca ile Real Sociedad karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Mallorca, deplasman ekibi Real Sociedad'ı ağırlıyor. Ev sahibi Mallorca şu ana kadar çok sıradan bir oyun oynadı ve güven vermiyor. Deplasman ekibi Sociedad ise çok zor kaybediyor fakat galibiyet almakta da zorlanıyor. Bu mücadelede ben temponun kolay kolay yükseleceğini zannetmiyorum. iki nokta beş altı seçeneği oldukça ideal görünüyor. Tahmin iki nokta beş altı oran bir nokta otuz altı.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.